Günaydın Tuğba.
Günaydın babaanneciğim.
Ay Meryem'i yolcu edecektim ama uyanamadım.
Onlar çok erkenden gittiler.
Sen uyanık mıydın?
Bir türlü uyku tutmadı babaanne. Hep babamı düşündüm. Ya gözümüzün içine baka baka yalan söyledi.
Kızım yanlış anlaşılacağı için mecburen.
E tabii ki yanlış anlayacağız babaanne. Nesrin için sokaklarda adam dövüyor.
Kızım yavaş, annen duysun mu istiyorsun?
E duysun zaten. Ya artık bu saçmalığa bir son verelim. Gitsin bu evden yeter ya.
Kızım saçmalıyorsun. Annem bunu duyarsa babanla münakaşa eder. O zaman ne olur? Nesrin'in ekmeğine yağ sürülmüş olur.
Bu kızdan ne diye bu kadar çekiniyoruz babaanne? Ya bir anneme söyleyelim bu kızın niyetini, çıksın gitsin bu evden.
Kızım minnet borcu ağırdır. Baban hayatta kabul etmez onların kapı önüne konmasına. Bana kalsa ben çoktan onları gönderirdim ama... Dur şunları bir müştemilata gönderelim. Sonrasına bakarız.
Bu eve geldiğinden beri biliyordum. Kız başımıza büyük bela olacak demiştim.
Bu konuyu fazla dile getirme istersen ha. Bir konu ne kadar çok konuşulursa insana o kadar normal gelmeye başlar. Kimseyi cesaretlendirmeyelim.
Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltıyı buraya mı istersiniz yoksa salona mı hazırlayalım?
Buraya hazırlayalım. Zaten dün akşam kimse yemek yemedi. Uyandıklarında kahvaltı hazır olsun.
Peki efendim.
Ben bir Beren'le konuşacağım.
Gelsene Tuğba.
İşe gitmeden seninle konuşmak istedim.
Gel.
Senin şu asistanın var ya.
Zeynep mi?
Evet. Ya dün gece Nesrin ortadan bir anda kayboldu. Annesi Zeynep hastaymış, onun yanına gitti dedi.
Yazık ya, hastalanmış mı?
Ay tabii ki hasta falan değil. Nesrin evden çıkmak için yalan uydurdu.
Canım nereden biliyorsun yalan olduğunu? Belki de doğrudur Tuğba.
Yalan olduğunu biliyorum. Çünkü dün gece babamla beraber geldi. Babam eve doğru gelirken o da koşarak bahçeye doğru gidiyordu.
Ay Tuğba sen de. Yolda gelirken görmüştür, alıp getirmiştir babam da.
Ya siz neyi anlamıyorsunuz? O kız babamla beraberdi diyorum. Açıkça babamın çevresinde dolaşıyor.
Canım sakin olur musun biraz? Sen de bu Nesrin konusu iyice takıntı haline geldi.
Babam dün gece karakoldaydı. Nasıl birlikte olabilirler?
Çünkü Nesrin yüzünden karakola düştü. O kız için adamın birini dövdü, karakolluk oldu.
Tuğba sen ne saçmalıyorsun?
Ya tamam, ben sana anlatacağım her şeyi. Ama annem bilmesin.
Babam Nesrin yüzünden mi karakolluk oldu? Hepimize yalan mı söyledi?
Aynen öyle oldu canım.
Acaba onu yargılayacağımızı düşündüğü için mi farklı anlattı?
Beren, bu durum hiç hoş bir noktaya doğru gitmiyor. Bak babam ailesine yalan söylüyor o kız için. Adamın birini dövüyor. Belli ki bu kıza değer veriyor.
Ya babam o kıza değer vermiyor. Rahmetli babasına değer veriyor Tuğba.
Ya siz neyi görmüyorsunuz ya? Bir şu gözünüzü açın, bir etrafınıza bakın, neler oluyor bir görün. Ya annemle sen sanki başka dünyada yaşıyor gibisiniz.
Canım sakin olur musun biraz sen?
Sakin falan olamam. O kızı babamın çevresinden çekeceğiz, o kadar.
Tamam, tamam. Öncelikle anlamadan yargılamayalım. Ben Zeynep'le konuşup dün gece hasta olup olmadığını öğreneceğim. Tamam. Sonra Nesrin'le konuşmak kolay. Arkadaşın hasta değilmiş der, onu köşeye sıkıştırırız.
Ya tamam. Özür dilerim söylediklerim için.
Özür dilemene gerek yok canım, haklısın. Ya Ali yüzünden son zamanlarda eve çok fazla vakit ayıramıyorum. Ben de babamı senin gördüğün gibi görsem ben de en az senin kadar endişelenirdim.
Yok, ben işin aslını öğrenmeden rahat etmeyeceğim.
Tamam. Ama bunu babamla konuşamayız. Nesrin'le konuşmalıyız. Bak sen bu işi bana bırak, tamam mı? Nesrin'i öfkelendirip koşa koşa babama gitmesine fırsat vermeyelim lütfen.
Kıza bak ya. Tam bir baş belası oldu. Çıldıracağım ben, sabrım tükeniyor, yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.